Evet, inşallah bugün birinci olacağız birlikte. Telefondan direkt yayına başladım. Bu anı kaçırmamak için. Takım sağlam geldi biraz da. Bugün dışarıda olduğum için videoyu telefondan atacağım. Ben buggy vardı burada ya. İşte telefonda bunu yapabiliyorsun. Ama bilgisayarda sıkıntı işte. Burada bir kişi daha gördüm sanki. Abi alana alana alana. Drop'un orada çatışma var galiba. Gene her zaman gibi leylek gibi tek başıma gidiyorum. İşte amaç takım arkadaşınla birlikte gitmek. Düştüm kaldım, tekrar kaldırsınlar. Adamı gördüm. İki head attım. Adamlar burada. Abi bir dürbün olacak. Bir dürbün ya. Bir dürbün ya. Baydım. Ben de bayılıyordum ama. Alan gene uzakta. Şu oyunda bizi alan atmamayı yemin etmiş resmen ya. Eğilme niye kapalı arkadaş?
Alan alana. Alana. Düşmeyin abi, alana sokacağım ben sizi. Atlama abi, atlama burada, atlama ya. Aa, hemen alanın başında atlıyorsunuz ya. Allah Allah. Ha, onlar buraya gelecek şimdi. Ha, hadi. Ama kime sıkıyorsunuz siz ya? Bitti mi? Ben pek bittiğini sanmıyorum oradakilerin ama mermi lazım. Acil mermi. Alan içinde olsak şu mermileri almamız lazım. Hoppala. Nereye gitti bu adam? Ha, oyun bitmiş be. <laughs> Ulan biz de diyoruz 2-3 kit alalım da bitirelim var. Hasara bak, leşe bak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün de birincilikle sonuçlandırdık. Telefon deyince başka başka ya. Bir dahaki videoyu başından yüklemeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi, çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenin, yorum yapın. Lütfen. Çok bir şey istemiyorum sizden.